Hanımefendiler ve beyefendiler, hoş geldiniz. Macarın Gezegenindesiniz. Bugün yine güzel bir video formatıyla yine karşınızdayım, güzel bir konuyla. Bugün aklınızdaki kişinin düşünceleri, istekleri ve arzuları ne? Bunu detaylı bir şekilde sizin de düşüncelerinizle birlikte karşılıklı bir şekilde yapacağım. Kart konuşturması aslında oluyor. Yani kartları konuşturacağım. Hem sizin kartınız hem de düşündüğünüz kişinin, sevgilinizin ya da sevginiz olan farklı bir kişinin düşüncelerini tarotla birlikte açıklayacağım. Keyifli bir video olur umarım. İzlerken beğeni ve takip ederseniz çok çok sevinirim. Tekrardan hoş geldiniz. Evet, sizin kartınız, aklınızdaki kişinin kartı, sizin kartınız, aklınızdaki kişinin kartı. Evet, şöyle karşılıklı bir şekilde yapacağım. Bakalım sizler ne düşünürken karşı taraftaki, aklınızdaki hanımefendi ya da beyefendi sizin hakkınızda şu anda ne düşünüyor? Şöyle bir de kehanet seçelim. Evet. Evet efendim. Özellikle şu aralar paranızı güzel bir şekilde kazanıyorsunuz. Fakat kazandığınız para miktarı yüksek ya da düşük olması hiç önemli değil. Kazandığınız paranın bir kıymetini şu anda alamıyorsunuz. Çünkü en çok aradığınız huzur ve mutluluk yok. Huzur ve mutluluk olmadığı için de zaten bayağı bir düşünceleriniz var. Burada şöyle aklınızdaki kişinin düşüncelerini yapalım. Evet, şu aralar ilişkinizde o kadar çok olumsuz zamanlar geçirmişsiniz ki bakın böyle ölüm kartı, ölüm kartının anlamı şu, o kadar çok olumsuz olaylar yaşanmış ki telafisi olmayan konuşmalar, ayrılıklar, birbirinizin arkasından yaşanan kötü konuşmalarla birlikte onun üzerine yalan ve öfkeyle birlikte söyleyemeyeceğiniz şeyleri de söylediğinizden dolayı bayağı bir pişmanlık var. Ve bu pişmanlıkla birlikte çoğu kez ilişkide ayrılıp tekrar barışma ve kavgalar da olmuş. Bu olumsuz durumunu sürekli arka arkaya yapmışsınız. Yani sonunu, ilişkinin sonunu kötü biteceğini bildiğiniz halde aynı hataları defalarca yapmışsınız. Çünkü özellikle o kadar çok otoriter, o kadar çok baskın karakterde olduğunuzdan dolayı hem kendiniz hem de partneriniz, yani aklınızdaki olan kişi de çok otoriter ve baskın olduğundan dolayı ikiniz de birbirinize çok sürtüşmeler ve üstten konuşmalardan dolayı da ciddi bir şekilde kırgınlıklar olmuş. Karşı taraftaki aklınızdaki kişi de bu kırgınlıklardan dolayı zaten sizden bir barış teklifi bekliyor. Bu barış teklifi aklında şöyle beyaz atlı prens gibi güzel bir şekilde gelmesini bekliyor aklınızdaki kişi. Bu hanımefendi de olabilir, bir beyefendi de olabilir.
Şu aralar aklınızdaki kişinin para problemleri var. Para problemleri olduğu için de ciddi bir şekilde özellikle 4 aylık bir süre zarfında bayağı bir parayla alakalı problemlerden kaynaklı kavgalar, sıkıntılar. Bu belirsizlikle birlikte birbirinize olan güven de biraz sarsılmış parayla bağlantılı. Çünkü çoğu şeyi özellikle bu sevgililikten evliliğe giden durumda da evlenme planları ve evlenme planları yaptığınız parayla alakalı düşüncelerde para durumu kritik olduğu için biraz sorun olmuş. Özellikle bu 4 aylık süre içerisinde son 1 aydır, yani yaşadığınız 1 ay içerisinde bayağı ciddi bir şekilde parasızlık, parayla alakalı kırılmalar olmuş. Bundan dolayı da ciddi bir şekilde sorunlar yaşanmış. Özellikle aklınızdaki kişinin para problemlerinin yanında son 10 günden bu yana ciddi bir şekilde yorgunluk, kırgınlık, neredeyse hem psikolojik olarak hem ruhsal olarak da bayağı bir yorgunluk ve kırılma var. Neredeyse dokunulsa düşecek durumda. Hem fiziksel olarak hem de psikolojik, ruhsal olarak da bayağı bir yorulmuş. Biraz da aklınızdaki kişinin sağlık problemleri de var. Yani bu psikolojik olarak, ruhsal olarak yanında başka sağlık problemleri de var. Bu problemlerinden dolayı da zaten şu anki ilişkinizle alakalı problemlerin olmasıyla birlikte bir de üzerine var olan sağlık problemleri, yüksek ihtimalle psikolojik olarak problemler de eklendiğinden dolayı bayağı bir aklınızdaki kişinin kafası bayağı bir yoğun ve yorgun. Ama sonuç olarak ikiniz de çok güçlü hanımefendiler ve beyefendilersiniz. Aklınızdaki kişi de sizin gibi güçlü. Siz ilişkinizi nazik bir şekilde ilerletmek istiyorsunuz ve bunu yapmak istediğiniz halde yapamadığını düşündüğünüzden dolayı şu aralar ciddi bir şekilde kalbiniz kırılmış, kırılgan bir yapıyla kendinizi değersiz ve güçsüz de hissediyorsunuz ama çok nazik bir kişisiniz. Bu ilişkinizin devam etmesi, çok güzel bir şekilde sevgililikten evliliğe gitmesiyle alakalı çok güzel bir aslında düşünce ve davranış. Bunu yavaş yavaş yapacaksınız ama ilişkinizi çok güzel bir yere getirmek istiyorsunuz aklınızdaki kişiyle birlikte. Bunu yapmak için artık aynı hataları bile bile birbirinize bile bile kötülük yapıyorsunuz aslında. Aynı hataları defalarca bile bile yapma. Bunun altında yatan sebep de şu: İkiniz de çok inat, ikiniz de çok egolu ve üstten konuştuğunuzdan dolayı benim söylediğim olacak, hayır senin söylediğin olmayacak ya da sen bilmezsin ben bilirim. Örnek vererek diyorum tabii ki de bunu. Biraz sevdiğiniz kişiye artık kıra kıra bu kırgınlıklar olmuş ve bu kırgınlıklar gide gide acaba beni gerçekten sevmiyor mu? Gerçekten değer vermiyor mu? Güvenle alakalı problemler oluşmaya başlamış. Aklınızdaki kişi ilişkinin güzel bir şekilde dengelenmesini, güzel bir şekilde tekrar eskisinden daha da güzel bir şekilde bir yere gelmesini istiyor. Aklınızdaki kişi sizi çok kıskanıyor, sizi çok seviyor ve çok değer veriyor. Çok güzelsiniz, giyimini, kuşamını bilen, sıcakkanlı, konuşmasını bilen güzel insanlarsınız.
Etrafta da dikkat çektiğinizden dolayı özellikle güzelliğinizle bu hanımefendi için de ve beyefendi için de geçer. Çünkü aklınızdaki kişi hem erkek olabilir hem de kadın olabilir. Aklınızdaki kişiye yönelik zaten bu size yönelik zaten. Sizi çok seviyor ve çok kıskanıyor çünkü çok güzelsiniz, yakışıklısınız, konuşması biliyorsunuz, sıcakkanlısınız. Herkesle iletişiminiz çok iyi. Herkesle iletişimi çok iyiyken aklınızdaki kişi benle ilişkisi, sevgisi, muhabbeti, özellikle güvenle alakalı problemler neden benle kötü? En iyi benle olması gerekirken etraftaki insanlara, herkese güzel davranır ve mutlu davranırken kendi içinde ve bana cehennemi neden yaşatıyor da bayağı bir sorular birbirinize karşı sormuşsunuz. Aklınızdaki kişinin güvenle alakalı ciddi bir şekilde problemleri var. O kadar çok ilişkinizle alakalı olumsuz şeyler yaşamışsınız ki bu güvenle alakalı problemlerden dolayı aklınızdaki kişinin kendine bile güveni kalmamış. Bu güvensizlikten dolayı kendine bile güveni kalmadığı için de size güvenmesi için biraz daha zamana ihtiyacı var. Çünkü ikiniz de birbirinize karşı hala öfkeniz, siniriniz ve içinizdeki biraz yatışmış olsa da az da olsa öfke ve kin devam ediyor. Bunun da biraz daha öfkenin ve sinirin geçmesi için birbirinize zamana ihtiyacı var. Çok kısa bir süre içerisinde aklınızdaki kişi sizden bir barış teklifi bekliyor. Zaten çok kısa zaman içerisinde bu belki bu izlediğiniz videoyla bağlantı olarak buradaki gibi belki 6 gün içerisinde ya da 7 gün içerisinde maksimum bir barış teklifiyle aklınızdaki kişinin yanına gideceksiniz ve aklınızdaki kişi bu barış teklifiyle birlikte çok sevinecek. Zaten böyle bir beklentisi var. Beyaz at prens gibi gelse de şöyle güzel bir şekilde ilişkimizi kaldığımız yerden devam ettirsek ve çok güzel, mutlu bir şekilde kaldığımız yerden devam etsek diye düşünüyor. Ve sizin para problemleriniz olduğunu da biliyor. Sizin de ciddi bir şekilde para problemleriniz var. Bu para problemlerini bildiği için de biraz da üzgün aslında ama aklınızdaki kişi ilişkinin dediğim gibi tekrar eskisi gibi kaldığı yerden dengeli bir şekilde devam etmesini istiyor. Siz de tabii ki de güzel bir şekilde aklınızdaki kişiyle birlikte güzel bir şekilde sevgililikten evliliğe giden yolda güzel bir şekilde ilişkinizi devam ettirmek istiyorsunuz. En doğal hakkınız zaten bunu da yapıyorsunuz. Çünkü ikiniz de çok güçlü hanımefendiler ve beyefendilersiniz. Aklınızdaki kişi sizin yaptığınız barış teklifiyle o kadar çok sevinecek ki güzel elbiselerle birlikte yıldız gibi parlayacak. Artık birbirinize olan güven ve sıkıntılar, aranızdaki geçen ayrılıklar ve kırgınlıklardan dolayı birbirinizi bayağı bir özlediğiniz için bu özlemle birlikte artık ilişkinizi kaldığı yerden sapasağlam birbirinize daha da değer vererek güzel bir şekilde kaldığınız yerden tekrar devam ettireceksiniz. Bu da çok güzel bir durum. Siz aynı şekilde biraz önce de zaten söylediğim gibi konuşması bilen, sıcakkanlı, iletişimi iyi olan kişilersiniz. Bu aklınızdaki kişiyi de bayağı bir kıskandırıyor. Çünkü hem yetenekli hem de bununla birlikte Çok zeki insanlarsınız. Aklınızdaki kişiyle alakalı en az bir 2 aydan bu yana ciddi bir şekilde kavga, kırgınlık ve bununla alakalı telafisi olmayan konuşmalarla birlikte ilişkide ciddi bir şekilde yıpranmalar olmuş. O kadar kavgalar ve sıkıntılar olmuş ki artık sinirden 2 ay boyunca, aslında 3 ayda diyebilirim, 3 ay daha net, 3 aylık bir süre içerisinde birbirinize olan sinir, öfke, kırgınlık, güvenle alakalı problemler, yalanlar, kıskançlıklarla birlikte ciddi bir şekilde problemler olduğu için bayağı bir yıpranma olmuş. Özellikle artık şu aralar, son zamanlarda artık öfke ciddi bir şekilde patladığı için artık birbirinizle sorunların çözümü için çözüme doğru sorular yönetmekten ziyade artık öfkeyle sadece beklemek olmuş. O yüzden öfkeniz hala az da olsa devam ediyor. Aklınızdaki kişi içindeki problemleri başkalarıyla da paylaşamadığı için ve başkalarından da çözüm istemediği için kendini izole etmiş. Yani kendi içinde kimseyle konuşmamış, kimseyle görüşmemiş, kimseyle de bu durumu paylaşıp birbirlerine karşı herhangi bir iletişim sağlamadığından dolayı elleri, kolları ve kulakları bağlı bir şekilde kendini kendi içerisinde izole etmiş. Bu da kendine olan güvenini daha da sarsmış. Ciddi bir şekilde güvenle alakalı zaten güvensizlikleri olan bir kişi, aklınızdaki olan kişi daha da güveni biraz daha azalmış. Siz de burada parayla alakalı problemler ve parayla alakalı yapmak istediğiniz işler olabilir, alacağınız bir şeyler olabilir. Örnek vereyim, evlilikle alakalı planlar yapıyorsunuzdur ama bunun için eşyadır, paradır, bununla alakalı finansal desteklerinizi ayarlarken para problemlerinden dolayı ayarlayamadığınızdan dolayı yine bu da olmadı, yine başaramadım, yine olumsuz oldu diye bayağı bir üzülüp bayağı bir hayal kırıklığına uğramışsınız açıkçası. Bu hayal kırıklığına uğradığınızdan dolayı yine her şey kötü gidecek diye düşünüyorsunuz ama lütfen pes etmeyin. Bakın bu özellikle parayla alakalı durumlar ilişkilerde ciddi bir şekilde kavgalara sebep oluyor ama bakın ilişkinizi çok güzel bir şekilde güzel bir yere kadar getirmişsiniz. Lütfen pes etmeyin. Parayla alakalı problemler yavaş yavaş düzelecek. Yavaş bir şekilde. Çünkü parayla alakalı problemler ve sağlıkla alakalı problemler de aynı şekilde birbirine bağlantılı olarak ikisi de uzun vadede düzelen durumlardır. Hiçbir zaman parayla alakalı olumsuzluklar ya da parasızlıkta yaşanan kavgalar ve kırgınlıklarla birlikte parayla alakalı problemler yavaş yavaş düzelecektir. Lütfen ama lütfen buna izin verin. Hem kendiniz için hem de aklınızdaki kişiyle alakalı. Parayla alakalı problemlerde 3 ay sonrasında yavaş yavaş düzelmeler olacak ve bu düzelmelerle birlikte aklınızdaki kişiyle güzel bir sevgililik, güzel bir sevgililikten evliliğe giden yolla alakalı düşüncelerinizi sevdiğiniz insanlarla, ve konfor alanınız değiştiği için, yeni insan tanıyacağınız için aklınızdaki kişinin arkadaşları, annesi, babası, çevresi, iş hayatı, bulunduğu semt ve hayatınıza girecek bir sürü yeni, güzel ya da güzel olmayan kişilerle de birlikte konfor alanınız değişeceği için çok mutlu olacaksınız. Bu mutluluk size çok çok iyi gelecek. Aklınızdaki kişi de zaten böyle güzel bir beklenti içerisinde ve yıldız gibi parlamak için de bekliyor. İkiniz de güçlü karakterde güzel insanlarsınız. Hayatınızda ara ara birden fazla olumsuz zamanlarda yaşanmış. Şurada uyararak da şunu da söyleyeyim. İkiniz de çok otoritersiniz ve baskı karakterde olduğunuzdan dolayı ikiniz de birbirinizdeki olan ilişkiniz, sevginiz ve güzel olan duygularınızı üstten konuştuğunuz için ve alttan alarak ilişkide devam etmenizi birbirinizi çok kırıyorsunuz. Birbirinizi seviyorsunuz ama severken birbirinize biraz daha üstten kırıcı konuştuğunuzdan dolayı biraz kavgalar bu yüzden dolayı lütfen bazı konularda haklı bile olsanız lütfen alttan alarak ilişkileri bu şekilde bu düzlemde alttan alarak devam ettirmek zorundasınız. Birbirinize karşı sevginizin, muhabbetinizin güzel bir şekilde olması için bu zorundalık saygıyla da devam etmek zorunda. Bu hem sevgili olan çiftler için hem de evli olan çiftler için de aynı. İlişkilerde birbirinize olan kusurlarınızı incitici, iğneleyici sözlerle üstten de konuşarak yaptığınız sürece kırgınlıklar, problemler devam edecek. Bunun için lütfen ilişkinizdeki durumları alttan alarak, bazı durumlarda sineye de çekerek karşılıklı bir şekilde tabii ilişkinizi bu şekilde devam ettirmeniz gerekiyor. Evliliğin en büyük sırrı aslında bu birbirinizi, yani çiftlerde bu uzun süren ilişkilerde güzel bir şekilde evliliğin devamı için alttan alarak, üstten konuşmadan nazik bir şekilde devam ettirmek ve bu güzel bir uzun ömür bu şekilde oluyor. Onun yüzden birbirinizi alttan alarak devam ettirmek zorundasınız. Çünkü uzun süren bir ilişkinin, uzun süren bir evliliğin ve ömrün en büyük çözümü tartışmasız karşılıklı bir şekilde birbirinizi saygı çerçevesinde nazik bir şekilde alttan alarak ilerletmek olacak. Sizler parayla alakalı problemler yaşadığınızdan dolayı bu parayla alakalı problemler ilişkinize de yansıdığı için moraliniz ve psikolojiniz yerinde olmadığı için ilişkinize de yansıdığı için kavgalar bu yüzden olmuş. Aklınızdaki kişi de bu kavgalar ve kırgınlıklardan dolayı ciddi bir şekilde güven duygusu zedelendiği için size olan sevgisini ve muhabbetini, tam tersi nefretini de aynı şekilde güven duygusu zedelendiği için bu sevgi ve güveni dengeleme konusunda biraz sorunlar yaşamış. Çünkü birden fazla kez bayağı bir ilişkide ayrılıklar, tekrar birleşmeler, kavgalar, kırgınlıklar, psikolojik olarak da problemler yaşandığı için acaba ilişki tekrar devam edecek mi, evlenebilecek miyiz, güzel bir hayat kurabilecek miyiz ya da artık bitti, Ya da beni gerçekten seviyor mu? Ya da karşı taraftaki kişilere karşı beni kıskandırıyor mu diye düşünceleri aklınızdaki kişinin bayağı da olmuş. Genel anlamda parayla alakalı problemlerinizi 3 ay içerisinde yavaş yavaş toparlayıp ailelerinizle birlikte çok mutlu olacağınız günler de olacak ve güzel bir aile kurma, çocuklarınızla birlikte bir erkek ve bir kız çocuğu hayaliniz var aklınızdaki kişiyle. Bu güzel bir şekilde olacak. Bunun için de 10 aydan sonra evlilikle alakalı zaten şu an konuşmalar yapılmış ama bu konuşmalar 10 aydan sonra ciddi bir şekilde resmiyete dökülüp hatta 10 aydan sonra evlenmiş çocuk ve çocuk yapma konuşmalarında yapmaya başlayacaksınız. O kadar çok mutlu olacaksınız ki para problemi artık kafanızda ikinci planda olacak. Sadece mutluluğu düşündüğünüzden dolayı paralar arkada olacak. Yani zaten paranızı kazanmış ve çok güzel bir şekilde ilişkinizi dengeye getirmiş olacaksınız. İkiniz de birbirinize de çok güzel yakışıyorsunuz. Dediğim gibi bir ayrılık yaşanmış. Bu ayrılık 5 aylık bir zaman içerisinde 5 ay önce bir ayrılık yaşanmış. Terk eden taraf siz olmuşsunuz. Anılarınız, değerleriniz, hatıranız ne varsa olduğu gibi bırakmışsınız. Arkanızı bakmadan giderek. Bu yine parayla kaynaklı kavgalardan çıkmış. Özellikle 5 aylık bir süre içerisinde son 2 ay süre boyunca hiç görüşmediğiniz, konuşmadığınız, artık birbirinizin önünüzü kestiğiniz zamanlar olmuş. Ama son 3 aydan bu yana da yavaş yavaş toparlanmalar olmuş hanımefendiler ve beyefendiler. Bu parayla alakalı problemlerin yanında ikiniz de çok güzel çiftlersiniz. Dışarıya çıktığınız zaman herkes tarafından göz önünde bulunduğunuz için güzelliğinizden dolayı hem siz hem de aklınızdaki kişi ikinizin de birbirinize olan kıskançlığı depreştiği için de hiç olmayan problemlerden bile kıskançlıkla kaynaklı problemler ve kavgalar yapıyorsunuz. Lütfen bunu yapmayın. Son olarak burada güzel bir şekilde zaten aklınızdaki kişi sizden bir barış teklifi bekliyor. Bu barış teklifiyle bir 7 gün içerisinde gideceksiniz. Bu 7 gün içinden erken de olabilir. Çünkü bu barış teklifini şu an kafanızda planlamamış olsanız bile 6 gün içerisinde planlamış ve 6 gün içerisinden daha da erken de güzel bir şekilde gideceksiniz. Bu barış teklifiyle giderken lütfen korkmayın. Kaybedeceğiniz hiçbir şey yok. Tam tersi zaten aklınızdaki kişi de bir sizden barış teklif bekliyor. Bu barış teklifiyle birlikte kırgınlıklar, problemler yavaş yavaş kaldığı yerden düzelecek hanımefendiler ve beyefendiler. Bugün hem sizin aklınızdaki düşünceleri ve hem de aklınızdaki olan kişinin düşüncelerini hem sizin hem de aklınızdaki olan kişinin düşüncelerini karşılıklı bir şekilde sizlere anlatmaya çalıştım. Klasik tarotla alakalı. Umarım sizlere yönelik bir video olmuştur. Umarım beğenmişsinizdir. Kanalıma abone olursanız, ve beğeniye de yaparsanız çok çok sevinirim. Bana özelden de DM üzerinden de iletişim bilgilerimden de bana ulaşabilirsiniz. Buradan hem Instagram adresim hem de TikTok adresim açıklamaların altında olacak. Yine böyle güzel paylaşımları ve güzel videoları tekrar bu kanalda devam ettireceğim. Abone olursanız çok çok sevinirim. Esenlikle kalın, hoşça kalın.